Son zamanların en meşhur kahvesi dalgona kahve yapacağız. Tarife geçelim. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 yemek kaşığı Nescafe Gold granül olacak. 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı kaynamış su, buz ve süt. Şimdi başlayalım. Evet, önce suyumuzu ekleyelim. Şöyle 2 yemek kaşığı. Daha sonra toz şeker. Kahvemiz. Bunu elde de çırpabilirsiniz ama her zaman kolay yol en mantıklısı. Elde yaptığınızda çünkü bayağı uzun sürüyor. Yani çatalla karıştırmaya çalıştığınızda yaklaşık bir 10 dakika falan sürüyor. O yüzden bu yöntem en mantıklısı olacak. Köpük gibi olana kadar devam edeceğiz. Evet, çırpma işlemimiz bitti. Şöyle göstereyim. Köpük kıvamında olacak. Yani hiçbir şekilde düşmeyecek. Şimdi birleştirme aşamasına geçelim. Evet, buzlarımız bardakta. Şimdi sütümüzü ilave edelim. Dilerseniz bunu sıcak sütle de içebilirsiniz. Şöyle göstereyim kıvamını size. Bakın. Tam bir köpük kıvamında. Şimdi sunuma geçebiliriz. Harika oldu.